Türk tarihi içerisinde en uzun ömürlü devlet ve en başarılı devlet Osmanlı Devleti olmuş. Bunu ben sadece söylemiyorum. Halil İnalcık da bunu böyle söylüyor. İlber Ortaylı da bunu bu şekilde ifade ediyor. Yani baktığım zaman altı yüz yirmi üç sene ve dile kolay geliyor. altı asır ve üç kıta yedi iklime hükmediyorsun. yetmiş iki milleti bir arada tutuyorsun ve e, bu topraklarda Avrupa'ya sonradan girip de bu kadar uzun ömürlü kalan tek devletsin. Yani Marmara Denizi, Akdeniz, Karadeniz bizim gölümüz mesabesinde. İfademi bilerek kullanıyorum. Gölümüz mesabesinde. Ama bugün Marmara Denizi bile bizim gölümüz değil. Montreux sebebiyle belirli kısıtlamalar var.